Evet, o çıktı. Hal ile hallolmayacak mesele yoktur. Temsille hallolmayacak mesele yoktur. Veya çok azı müstesna. Günümüzün insanının her şeyden daha ziyade zannediyorum ekmek kadar, su kadar, hava kadar hal görüntüsüne, hal resmine ihtiyacı var. Parlak laflar, edebi beliğâne beyanlar, fasihane beyanlar havada uçuşuyor. Hepsi uçuk gidiyor. Tesir edecek, gönüllerden mahkes bulacak bir şey varsa, o da istikamet, hal, temsil, istikamet, hal ve temsilde devam ve temadidir. Zikzak çizmeme. Ortalama ömür 50 sene, 60 sene, 70 sene, 80 sene, ne derseniz deyin. 1000 sene olsa, 1000 sene nabzınızı tutsalar, 1000 sene kalbinize kulak verseler, inhiraf yaşamadan hep aynı şeyleri soluklama. Önemli olan budur. Zikzaklar gözleri sizin üzerinizde olan insanları şaşkınlığa sevk eder. Acaba bunların hangi halleri doğru? Sözleri mi doğru, tavırları mı? İddia ettikleri şeyler mi? Müslümanız, milliyiz, geçmişten tevarüs ettiğimiz değerlere saygılıyız dedikleri halde haramîlerden farkları yok. Bohemce yaşıyorlar. Dünyayı, her şeyi görüyorlar. Bu tavırlardan, bu sözlerden hangisine inanacaksınız? Yanıltır bunlar sizi tercihlerinizde. Bunlar sizi tercihlerinizde yanıltır. Devam ve temadi esasen size de bir yönüyle güvene, itminana o mevzuda kararlı durmaya vesile olur.
İmam ne ölçüde namaz kılıyorsa, cemaat de o ölçüde ona uyar. Fatiha'yı okudu mu okumadı mı, rükûda bir kere Subhan Rabbiyel Azim dedi mi demedi mi, secdede bir kere Subhan Rabbiyel Ala dedi mi demedi mi, yıldırım hızıyla namaz kıldıran insanların arkasında olan kimseler de öyle namaz kılarlar. Bu ona kılma denir, ikame etme denmez. Ona şekil denir. Ona ibadet adına folklor denir. Kültür ortamında elde edilen namaz şeklinde bir kısım beden eğitimi denir ona. Bunlar zatında önemli üzerinde durulması gerekli olan şeyler. İstikamet, doğruluk, iffet, ismet, güvenilirlik. İnsanlığın iftihar tablosunu o sıkıntılı dönemden sonra daha ziyade çevresinde müessir olan faktör onun emniyet ve güven telkiniydi. Hiç kimse siz bizi şu hususta aldattınız, şu hususta dediğiniz gibi davranmadınız demedi yani. En can alıcı hasımları bile, onun kanını içmeye amade, teşne bulunan mütemerritler bile, onun bu mevzudaki fazileti, güven vadediciliği karşısında el pençe divan duruyorlardı. O alabildiğine mütemerrit, alabildiğine vahşi, alabildiğine keyfe mayeşe hareket eden toplum birdenbire nasıl oluyor da Nasır suresinde ifade buyurulduğu gibi يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجًا, fevç fevç İslamiyet'e dehalet ediyor. Gelip onun imamlığı arkasında kemer beste ubudiyet içinde Allah'a karşı kulluk vazifelerini ifa ediyorlar. Nasıl oluyor? Adetlerinde fevkalade müteassıp, geçmişten tevarüs ettikleri şeyler tabiatlarının birer derinliği haline gelmiş. O mevzuda hiç kimseyi zorlamıyor. Asimile diyelim Frenkçe ifadesiyle. İlle de tavrını, durumunu, düşünceni, inancını değiştirecek benim gibi olacaksın demiyor. Telkin ediyor fakat daha ziyade temsiliyle, haliyle, iç derinliğiyle, iç enginliğiyle o insanların gönüllerini, otağını kuruyor. Bu adam doğru söylüyor. Ebu Cehil bile Muğire İbni Şube'ye adam doğru söylüyor diyor. Ben de biliyorum ki bu dedikleri doğru diyor. Cehlin babası Amir, adı unutulmuş, cehaletin babası diye iştihar etmiş bir adam.
Öyle davranmalı, öyle etmeli ki cehaletin babası insanlar bile vallahi sevmiyoruz, etmiyoruz, bu insanların aleyhindeyiz, hatta yıkmak da istiyoruz. Fakat gel gör ki bunların bu temsilleri, bu halleri bizim bütün fentlerimizi, oyunlarımızı alt üst ediyor. Mümin öyle olmalı. Dün başka, bugün başka. Her gün farklı renkte bir yalanla, bir iftirayla, bir tezvirle insanların karşısına çıkan insanlar, avazlarında ben Kabe'ye bin can ile kurbanım, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bin can ile kurbanım deseler bile yemin edeyim, vallahi, billahi, tallahi bir kısım müdahinlerden, kitle psikolojisiyle hareket eden sürülerden başka kimse onlara inanmayacak ve onları takip etmeyecek. Tarihin sayfalarına da kirli birer leke halinde aksedeceklerdir. Lanet ile anılan cebabirenin en küstahına rahmet okuttuklarını tescil edeceklerdir. Hakları, müstahak bunlar buna dedirteceklerdir. Bu acizane, haddim değil, size bir şey söylemek de haddim değil, siz benden iyi bilirsiniz. Bu önemli bir mesele. Esas istikamet, hal, emniyet, güvenilirlik, güven vaat etme herkese, emniyet vaat etme herkese önemli.